Müge Anlı'yla Tatlı Sert programına katılan Hatice Kış'ın yakınları hiç beklemedikleri bir olayla karşılaştılar. Üç bilezik uğruna canavarca hisle öldürülen Hatice Kış'ı katledenin Sevim adında kız kardeşlerinin dört yıl birlikte yaşadığı sevgilisi Murat Arıkan çıktı. Hatice Kış'ı sekiz yerinden kesici alet ile vurarak katleden, daha sonra izlerin yok olması için yakmaya çalışan Murat Arıkan, Müge Anlı ile Tatlı Sert muhabirine yaptığı bir röportajda elindeki yara izleri dikkat çekmişti. Emniyet güçleri Hacer Kış olayında anında harekete geçerek her şekilde kendini belli eden katile ulaştılar. Köylüler kapüşonlu göbekli damat diye bahsedince adres o kadar da uzak değildi. Tarif, Sevim isimli kadının dört yıldır nikahsız birlikte yaşadığı Murat Arıkan isimli sevgilisine uyuyordu. Elindeki yaralarında incelenmesinin ardından olay kısa sürede çözüldü. Canavar hisle üç altın bilezik uğruna bir insanı katleden Murat Arıkan suçunu itiraf etti. Çaldığı altınları toprağa gömdüğünü belirten Murat isimli şahıs, emniyet yetkililerine altınları gömdüğü yeri de gösterdi. Topraktan çıkarılan altınlar delil olarak alındı. Murat Arıkan büyük önlemler altında cezaevine gönderildi. Murat Arıkan isimli şahıs Hacer Kış'ı herkesin teraviye gittiği saatte on iki Mart iki bin yirmi beş akşamı katletmişti.